Boran abimin videosunu kim gösterdi Alya'ya abi? Belki de Mine'den kopamayışının altında başka bir sebep vardır. Ona tutunuyorsun çünkü bırakırsan Alya'ya aşık olmaktan korkuyorsun.
Ve yeni bölümde büyük olay. Mine'nin U S B'deki Bora'nın videosunu kopyalayıp Alya'nın çantasına koyduğu yeni bölümde ortaya çıkıyor. Tabii ilk etapta Cihan bunu annesi Sadakat'in yaptığını düşünüp ondan şüphelenecektir. Lakin U S B şifreliydi. Sadakat'in bunu çözüp videoyu kopyalaması filan imkansız. Ayrıca Cihan Alya'dan U S B detayını öğrenecek, yani çantasına nerede koyulmuş olabileceğini soracaktır. Alya da hastanede birinin çantasına U S B koymuş olabileceğinden bahsedince tabii oklar direkt Mine'yi gösterecektir. Zaten muhtemelen Cihan o uyurken Mine'nin U S B'yi cebinden alıp kopyaladığını anlayacak ve Mine'ye gidip direkt bunu yapıp yapmadığını soracaktır. Mine'nin bunu inkar edeceğini sanmıyorum. Cihan'a ben yaptım diyecektir. İşte o zaman Cihan Mine'ye aralarındaki her şeyin bittiğini söyleyip ondan ayrılabilir. Tabii bir taraftan Alya da bu işin peşini bırakmayacak. Mine'den şüphelendiği halde yine de hastanedeki kamera görüntülerini izleyip odasına Mine'nin girdiğini görmüş olacaktır. Tabii bu durum Alya'nın Mine ve Cihan arasındaki sevgili ilişkisini çözmesine sebep olacaktır. Çünkü başka türlü Mine'nin bu videoya ulaşmasının imkansız olacağını düşünecektir. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.